Kupa Arenası'ndan herkese merhaba. İtalya Kupası'ndan, Coppa İtalya'da yarı finaller geride kaldı ve geriye final maçı kaldı artık. Artık son düzlükteyiz. Kupada bir heyecanın daha sonuna geliyoruz. Ata ile birlikte konuşacağız. Ata hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk Mert Bey. Dünkü sonucun ardından mutluyuz. Sen nasılsın?
Bizden de iyiyim. İlginç bir final bizi bekliyor. Önce yarı final eşleşmelerinin ve maçlarını konuştuktan sonra oraya da geleceğiz. Dünkü maçla başlayalım. Atalanta Fiorentina. İlk maç Fiorentina'nın 1-0 üstünlüğüyle geçmişti. Bu maçta ama Atalanta 4-1 kazanarak toplamda 4-2'lik skorla adını finale yazdırdı. Maça geçeceğiz ama önce senden genel bir iki maçlık bir eşleşme yorumu alayım. Sanki Atalanta'nın geçmesini bekliyorduk zaten. İlk maçın skoru sürpriz oldu bile diyebilir miyiz? Ne diyorsun?
Ya kesinlikle öyle. İlk maçın skoru sürprizdi. Çünkü yani Fiorentina, ben bunu ne zaman konusu açılsa yayınlarda söylüyorum. Yani sezonun İtalyan takımlar adına en büyük hayal kırıklığı oynadığı oyunla. Ki bunu ligdeki durumuna baktığımızda da görebiliyoruz. Ya Atalanta çok daha iyi bir futbol oynuyor ve çok şanssız puan kayıpları yaşadılar. İyi oynadıkları maçları kaybettiler. Kazanmaları gereken maçları kaybettiler. Ona rağmen hedeflerinde dolu dizgin devam ediyorlar. Ya o yüzden eşleşmeye baktığımız zaman ya ilk maçı ben tamamen bir kenara koyuyorum. Yani sadece dünkü maçı biraz bahsedeyim. Atalanta maçı çok hızlı başladı. Fiorentina savunmasının da hatasıyla zaten sezonun yıldızı, her yıl üstüne koyan Koopmeiners durumu 1-0'a getirdi. Devamında Atalanta 2-3 tane net gol pozisyonu yakaladı.
Scamacca'nın golü verilmedi.
Aynen öyle. Scamacca'nın golü verilmedi. Onun dışında yanlış işler oldu.
Yani gol.
Atalanta hücumunda mesela Ketelaere sıfıra inmeden topu hızlı bir şekilde içeri çevirse takım arkadaşı boş kaleye yuvarlayacakken o inatla sıfıra inmeyi seçti. Yani bunu neden yaptı anlamak çok güç. Yani bu tarz pozisyonlar da vardı.
Ya arada o kadar Milan damarı tutacak adamın yani.
Evet, doğru, haklısınız kesinlikle. Yani Fiorentina'ya baktığımız zaman ya ben çok kısa bir şekilde şöyle anlatayım Fiorentina'yı. Yani toplam 100 dakika bir maç oynandı dün. İlk yarı ve maç sonunu uzatmalarıyla birlikte. Yani Fiorentina'nın bu 100 dakika sonucunda bunu nasıl kaçırdın diyebileceğimiz bir gol pozisyonu yok.
Yani bu muazzam bir başarısızlık. Yani yaptıkları tek şey topa sahip olduklarında ceza sahasını orta açmak. Yani 1990'lardayken bu futbol, bu plan işe yarıyordu evet ama 1990'larda değiliz. O yüzden bu plan işe yaramıyor, yaramadı da gördük dün. Yani devamında Scamacca'nın bir golü iptal olsa da ki senin de söylediğin gibi güzel bir goldü. Ben bir tane daha güzel gol atarım dedi ve kenardan gelen bel hizasındaki ortaya muhteşem bir voleyle tekrar Atalanta'yı 2-1 öne geçirdi. Hemen ekleyeyim. Fiorentina'nın attığı gol de duran toptan geldi. Ya devamında yani Mert Bey çok tek taraflı maç oldu. Fiorentina 10 kişi kaldı.
Kırmızı kart sanki maçın kaderini değiştirdi diyebilir miyiz?
Diyebiliriz ama ben yine de Atalanta'nın eleyeceğini düşünüyordum. Çünkü kırmızı kartlık zamanda da Atalanta 1-0 öndeydi. Yani her şey eşitti. Ya bu yüzden uzatmalarda da 3. gol ve arkasından 4. gol geldi. Lookman ve Pasalic'le ve Atalanta finale yükseldi. Hak ettikleri bir final. UEFA'da da yarı finaldeler.
Scamacca da şık goldü. Gol de çok iyiydi Scamacca'nın yani. Scamacca'dan şık gol.
Tabii ki de, tabii ki de. Zaten yani Mert Bey, Scamacca Sassuolo'da yaptıklarıyla biliyorsunuz West Ham United'a 40 milyon euro gibi bir paraya transfer olmuştu. Yani West Ham'ın oyun sistemine uymadı. Yapacak bir şey yok. Olabilir futbolda böyle şeyler.
Euro 2024'te ne getirir İtalya'ya?
Devamında yani Mert Bey çok şey getirir ya. Yani pivot santrafor ki Scamacca sadece hani tamam boyu uzun ya pivotluk yapar tarzı diyebileceğiniz bir adam değil. Yani o boya cüsseye rağmen hızlı da bir oyuncu. Ki verdiği kararları da genel olarak doğru kararlar. Topu ayağına aldığı zaman oyunu sağa ve sola açmakta çok iyi. Yani bu yüzden ben kadroda olmasını bekliyorum İtalya milli takımı adına.
Bakalım neler gösterecek. Maçın gollerin geç gelmesini neye bağlıyorsun?
Yani Mert Bey gollerin geç gelmesi ya şimdi maç 2-1 olduktan sonra Atalanta oyunu hükmetmeye devam etti. Sıfıra da rahat bir şekilde indikleri 2-3 pozisyon vardı ama içeri çevrilen toplarda hedefi bulamadılar. Ki yani her takımın yani beceriksiz günleri olur.
Ne gerek var?
Buna yapacak bir şey yok. Yani insan yani bunlar da sonuç olarak. Yani bu maça denk geldi ve buna rağmen 3-1 Lookman'ın golüyle ve arkasından işte söylediğim gibi Pasalic'in golüyle 4-1 finaldeler. Hak ettiler. Umarım finalde kazanacaklardır. Finalde tarafımız tabii ki belli. Şanlı Atalanta'nın yanındayız. Buradan Juventus taraftarı yayın ortağımız Mücahit arkadaşımıza da selam olsun. Umarım finalde üzülecek.
Ki o zaman diğer tarafa geçelim bu maçla ilgili ekleyecek bir şey yoksa. Lazio Juventus. Aslında ilk maçta Juventus'un 2-0 üstünlüğüyle sona ermişti yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, doğru.
Yanlışsam düzelt. İkinci maçta tam uzarken Juventus lehine tur geldi Milik'in golüyle. Sen Juventus'un bu turu geçeceğini düşünüyor muydun? Çünkü Tudor geldiğinde tam tur oynanmamıştı. İlk maç Juventus önce ligde karşılaştılar. Sonra kupada oynadılar. Ligdeki maçı da kazanmıştı. Yani Juventus'un buradan turu atlayacağını düşünüyor muydun iki maç öncesinde?
Yani Mert Bey kesinlikle düşünüyordum. Ya şimdi sonuç olarak baktığımız zaman Lazio Lig'de sizin de söylediğiniz gibi 1-0 kazandı. Evet. Ama hemen akabinde Torino deplasmanında, Juventus deplasmanında 2-0 mağlup oldular. Yani Lazio belki de sezona Tudor'la başlasaydı ilk maçı bile büyük ihtimalle 2-0 kaybetmezdi. Ama yani bir takım tepe taklak aşağı doğru giderken sırf hoca değişti diye bir anda yani her şey yukarı dönmez ki yani dönmemesi de gerekiyor. Hani öyle söyleyeyim. Bu takımın bir arındırılmaya ihtiyacı var, bir temizlenmeye ihtiyacı var. Bu yüzden yani ben Lazio'ya hiç şans bile vermemiştim ama bir duran toptan Castellanos'un golü, arkasından yine Luis Alberto'nun pasında Castellanos'un 48.
Ne
dakikada durumu 2-0'a getirmesi ki 43. dakikada da net bir pozisyondan faydalanamamıştı Castellanos ama işte 5 dakika sonra diyelim, ikinci yarı başladıktan 3 dakika sonra toplam. Fark 2 olunca ya dedim Allah Allah ne oluyor böyle, yoksa bunlar geçecek.
Allegri ne yapacak şimdi? Gol atmayı da unutmuştur o attırmayı.
Yani aynen öyle, aynen öyle. Yani maç uzatmaya doğru ilerlerken ki 2-0 olduktan sonra oyun orta sahaya çok sıkıştı iki takım adına da. Hani hücumlar çok cılızlaştı. Bu arada takımlar derken hani saygıdan dolayı takımlar diyorum. Sahada zaten tek bir takım vardı sadece. O da 2-0 önde olan neyse. Devamında 83. dakikada saçma bir hücum. İşte top Weah'ın ayağına geliyor. Sağ kenara açılmış bir top. Weah kaleye şut atıyor. O atılan şut ama yani kaleye gitmeyip sanki yerden sert kesilmiş bir orta gibi Milik'e doğru yöneliyor. Milik de ayağını uzatıp skoru 2-1'e getiriyor. İşte klasik Juventus golü zaten. Yani bunlar. Yapacak bir şey yok. 2-1 olduktan sonra da maalesef Lazio hiç etkili olamıyor ve 2-1 kazanmasına rağmen eleniyor.
Peki nasıl buldun maçı? Yani Lazio hakim dedi. Peki bu kadar iyi ilk yarıyı nasıl buldun? Aktif miydi? Keyif verdi mi sana bu maç? Nasıl yorumluyorsun?
Ya Mert Bey, maç keyif vermedi. Keyifsizdi çünkü hani söylediğim gibi şimdi biz futbolda neye alışığız? Sahada 22 tane futbolcu olmasına alışığız. Hani birbirlerine gol atma çabası, üstünlük kurma çabası, oyun üstünlüğünü kabul ettirme çabası, teknikler, taktikler, böyle bir şey yoktu ki. Ben sahada sadece 11 tane futbolcu gördüm. Mavi beyaz formalı. Siyah beyaz formalı futbolcuları ben göremedim yani Allegri sağ olsun. Yani ne diyebilirim ki? O yüzden kötü bir maçtı. Lazio'nun
Chiesa etkisiz olduğuna katılıyor musun? Kötü oynadığına.
kimin?
Bir tek Chiesa galiba zorladı diyenler var. Katılıyor musun bu yoruma? Chiesa dışındakileri kötü ayırıyor musun Chiesa'yı onlardan?
Ya ben de katılıyorum da şimdi şöyle bir fark var. Bir tek Chiesa zorluyor. Bunun sebebi nedir? Çünkü Allegri'nin tek oyun planı bu. Yani topu Chiesa'ya atalım, bir şeyler yapsın. Yani Juventus'u izleyen bir insan, yani rakip teknik direktör olarak Juventus'u izliyorsanız Chiesa'ya ekstra önlem almaz mısınız?
Tabii ki.
O zaman bu oyuncunun da pasifize olması çok normal değil midir?
Normal tabii.
Üstüne bir de senin B planın yoksa böyle oluyor işte abi. İte kaka bir şekilde ilerliyorsunuz yani ilerleme ite kaka oluyor.
Yıl 2024 adamlar Milik'le gol atıyor yani. O da garip gerçekten. Şans işte.
Yani diyecek çok bir şey yok.
Aynen öyle. Tura atladılar. Bu maçla ilgili başka ekleyeceğim bir şey var mı yoksa finale geçelim mi?
Ya bu maçla ilgili son olarak şunu ekleyebilirim. Yani Allegri ne yapmaya çalışıyor ben gerçekten bilmiyorum. Yani Juventus'un oyunu, yani Juventus'un bir oyunu yok. Juventus bir şey vaat etmiyor. Yani ben futbolu, maç izlemeyi seven bir insanım.
Helal olsun.
Yani elim Juventus maçını izlemeye gitmiyor yani. Ya önümüzdeki sezon benim desteklediğim takımın rakibi bile olsa ben yani önümüzdeki sezon Juventus'u dahi bu halde görmek istemiyorum ya.
Ne gerek var? Kesinlikle yani. Allegri takımdan ayrılacağı konuşuluyor İtalya'da.
Evet.
Sarri gitti. İnşallah Pioli de gidecek. Yani Mourinho da gitti. Baktığın zaman azıcık belki doğru isimler gelirse Serie A tekrardan yükselişe geçebilir. Bilmiyorum. Napoli doğru bir hoca getirebilirse ki zannetmiyorum Napoli'nin bu başaracağını. Bakalım ne olacak göreceğiz. Finale ne diyorsun? Allegri kupa koleksiyonuna gene Atalanta'yı kitleyip futbol oynamadan bir kupa daha katacak mı? Yoksa Gasperini hocamın hiç kupası yok diye hatırlıyorum Atalanta'da. Doğru mudur? İlk kupasını müzesine götürecek mi?
Yani Mert Bey, söylediğim gibi gönlüm Atalanta'dan yana, şanlı Atalanta'mızdan yanayım. Yani bu maç ilk golün çok önemli olduğu bir maç. Yani Juventus birinci dakika bile buna dahil gol bulursa onun üstüne yatacak ve maç çok kötü bir hale gelecek.
Evet.
Bunu hepimiz biliyoruz, farkındayız. Atalanta ilk golü atarsa maç çok daha keyifli bir hale gelir. Çünkü geçiş hücumlarında inanılmaz tehlikeli bir takım Atalanta. Juventus ister istemez risk almak zorunda kalacağı için çok güzel skorlar görebiliriz Atalanta lehine. 3-0'lar, 4-0'lar umuyorum. Yani istiyorum bunları. Yani benim temennim de.
Sıfıra bağlayıp penaltılara duydun mu?
Yok Mert Bey, duymadım.
Dedim ki ben Juventus'un 0-0'a bağlayıp penaltılara götürmeyi isteyeceğini düşünüyorum.
Yani öyle de olabilir. Bu da ihtimallerden biri, evet. Ama yani söylediğim gibi Mert Bey, ya bana kalırsa 3 sonuca da açık bir maç. Ama ilk gol. Yani ilk gol maçı
Ömer görse kıskanır düşünüyorum bunu.
kim?
Ömer Baba'ya da selam olsun. Ömer Üründül.
Ona da selam olsun da şimdi öyle demeyin Mert Bey. Gerçekten ben bu maçın bir favorisi olduğunu düşünmüyorum.
Bakalım neler olacak göreceğiz. 15 Mayıs'ta oynanacak final. Heyecanla bekliyoruz. Ki bu finale kalan iki takım aynı zamanda seneye Süper Kupa'da mücadele edecek iki takım da olacak. Onu da hatırlatalım. Yani Milan, Inter, Juventus, Atalanta gibi bir dört takımın turnuvası bu senekinin aksine Süper Kupa'da izletir gibi geliyor İtalya Süper Kupası'nın. Bu seneki çok öyle bir izlenirliği yoktu sanki. Bakalım göreceğiz. Ağzına sağlık. Var mı ekleyeceğim bir şey yoksa kapatıyorum programı.
Vallahi ekleyeceğim bir şey yok Mert Bey. Ne diyorum yani.
Sağ ol o zaman geldiğin için. Ağzına sağlık. Keyifli bir yayın oldu. Efendim bir programın daha sonuna geldik. Bir başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Bizi desteklemeyi unutmayın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın efendim. Hoşça kalın.